Anne! Ben çıkıyorum.
Aa, kahvaltı yapmadan mı gideceksin oğlum?
Anne 9'da iş görüşmem var. Acil çıkmam lazım.
Ay oğlum iş adamı oldu.
Vallahi değil mi?
Erkenden çıkmalar, aceleyle yola koyulmalar, kahvaltı yapmamalar, portakal suyu içmemeler.
Portakal suyu mu vardı?
Ha yok lan, dizilerde öyle oluyor ya hani. Kocaman sofra hazırlıyorlar, iki atıştırıp gidiyorlar, ziyan oluyor hepsi.
Olsa içermişiz ama olsun.
Ha. Ah dur, dur, dur. Dur, dur.
Ne oldu?
Dur.
Ne unuttun acaba?
Ah, okunmuş pirinç. Ah. Heh.
Ne okudunuz ya?
Ne okuyacağız oğlum? Allah Allah, dua okuduk tabii.
Hayır anne, dua olarak soruyorum zaten ne okudunuz diye.
Şunu da al, yanında bulunsun genç adamsın.
Tamam.
Hadi.
Ne o? Para mı?
İşte kiminin parası, kiminin duası. Babaannen seni korumak için öyle dua yazmış oğlum.
Tamam, tamam.
Bakma öyle, dışarı mayın tarlası gibi televizyonlarda neler görüyoruz.
Tamam, tamam aldım.
Şş bana bak, kendine mukayyet ol.
Hı.
Tamam, aman sakin ol oğlum.
Tamam.
Alttan al. Öyle biriyle karşılaşırsan falan takışma sakın.
Tamam.
Büyüklük sende kalsın annem. Tamam mı?
Annem, tamam.
Bana bak, zaten herkes barut gibi böyle bir kıvılcımla patlarsınız vallahi.
Hadi kurban olurum. Tamam.
Tamam, hadi.
Tamam, tamam anneciğim. Hepsi aklımda. Öpüyorum seni. Bay bay.
Hadi selametle, hadi.
Hadi görüşürüz.
Ah, hadi. Ama selametle.
Anne yola dökülür o. Yola dökülür. Üstümü başımı ıslattı. İş görüşmem var dedim. Bu ne hal?
Vallahi.
Adam altına yaptı sanacak. Ne diyeceğim ben adama?
Tamam, bağırma. Hava güzel, kurur bir şey olmaz.
Anne nerede kurur bu? Bu ne ya?
Bana bak, kendine hakim ol oğlum. Sakin ol.
Tamam.
Tamam, kimseye bulaşma.
Tamam, tamam anneciğim.
Mayın.
Tamam annem.
Patlarsın.
He he.
Aman ha.
Olur. Üstümü ıslat. İstanbul'da yaşamıyoruz sanki. Neye sakin olacaksan. Hava da bozdu iyi mi ya? Şuradan dolmuş mu olmuş bir şey yapayım. Merhaba, kolay gelsin. Ben bir simit alabilir miyim? Ne kadar? 3 lira. 3 lira mı? 3 tanesi 10 lira. İki kelime. Yabancı. İki kelime. 300 Spartalı. He 30 lira. 50 al şey ben 3, 3 10 yapınca ben 300 Spartalı'yı çok severim. İzlerim. Şey sandım. Krem peyniri de alabilir miyim bir tane?
Bağırma lan!
Lan madem konuşabiliyorsun. Sabahtan beri niye konuşmuyorsun lan sen? Yardım edin!
Kimseye bulaşma oğlum. Hep sakin ol.
Krem peyniri de alabilir miyim? Almayayım. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Simit makbule geçti. Kolay gelsin.
Lan madem kendini yırtıyorsun sabahtan beri niye konuşmuyorsun burada? Simitçiymiş. Gideyim tak. Pardon. Müsait misiniz?
Müsaitim atla.
Maslak'a gidecektim abi ben.
Ben de Sarıyer'e gidiyorum atla.
Otostop çekmiyorum abi ben. Maslak'a gitmem lazım.
O taraf şu an çok yoğun olur. Ben seni Mecidiyeköy durağında bırakayım, sen orada kalırsın. Hadi atla.
Tamam uyar, ne yapalım?
Bana da uyar ama çok yakın mesafe olur ya. Ne yapalım biliyor musun? Bak ben bir sesli düşünüyorum şu anda. Bence ben seni 3. köprüden Yalova'ya bırakayım. Sen Yalova'dan feribotla bu tarafa geçersin atla.
Müşteri mi seçiyorsun lan sen?
Müşteri seçiyorum, ne oldu?
Müşteri mi seçiyorsun lan sen?
Müşteri seçiyorum, ne oldu?
Senin...
Abi vallahi trafik var diye. Ya vallahi yoksa niye...
Oğlum bak herkes barut gibi. Sen de alevlenirsen patlarsınız.
Ne oldu abi, bir daldın sen?
Ha?
Bir daldın, bir şey oldu, ne oldu?
Yo iyiyim ben.
Ha iyi misin?
Hı-hı.
Şey yapalım abi, Avrasya Tüneli yapalım mı?
Sağ ol.
Bir dalalım, gelelim, bir kendimize geliriz. Ha?
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Dalga geçiyorum, ne oldu? Araba benim, şaka benim, dalga da geçerim. Yolcu mu beğenmiyorum ben? Evet, yolcu beğenmiyorum.
İyi ayağımı eziyordun ayağımı. Şikayet edeceğim seni. Seni Taksi Odalar Birliği'ne şikayet edeceğim. Söyleyeceğim seni. Patronuna söyleyeceğim. Durakla konuşacağım gerekirse. Terbiyesiz adam. Şuna bak.
Oğlum önüme baksana lan.
Abi ne yapıyorsun? Ne önüme baksana. Ben önden yürüyorum ya.
Oğlum her tarafını kontrol edeceksin oğlum. Hayırdır?
Abi ben önden yürüyorum. Yani trafikte çarpışsak 8'de 8 suçlusun.
Sen bana ne demek istiyorsun?
Nasıl?
Ne demek istiyorsun lan sen bana?
Nasıl?
Ha? Dolmuş muyum lan ben trafik mırafik ha? Otobüs müyüm oğlum ben? Otobüs mü? Oğlum bak sana bir akbil basarım aklın şaşar ha. Hayırdır? Hayırdır oğlum?
Lan
Oğlum bak büyüklük.
Anne dur. Buna benim de götüm yemez zaten. Abi pardon. Kusura bakma ben şey yaptım üstüne hep hırpaladım biraz. Sana da şey oldu ha biraz.
Öyle mi? Özür dile benden.
Özür dilerim abi.
Gitti. Buradan bir de
Özür dilerim.
bir tane de buradan gitti.
Gitti vallahi o da.
Oğlum bana bak.
Abi.
Bak seni çok pis ederler. Böyle hareketlerine dikkat edeceksin tamam mı?
Haklısın abi.
Tamam mı? Tamam mı lan?
Tamam abi önden yürümeyeceğim bundan sonra tamam.
Önden yürümeyeceksin.
Önden her tarafını kontrol edeceğim.
Her tarafını kontrol edeceksin ha.
Sağını solunu bir şey yok.
Bak sana bir hareket yapacağım, bu sana ders olsun tamam mı?
Estağfurullah abi. Abi ne yaptın ya?
8'de 8 ben kusurluyum yani. Hani öyle dedin ya az önce. Ara benim kaskoyu. Benim kaskoyu. Oğlum.
Abi dalağım gevşedi kusura bakma.
Ara benim kaskoyu ödesin tamam mı?
Tamam.
Bakıyorum git buradan ha.
Bana sataşan olursa arayayım mı seni abi?
Ara daha pis sataşırım sana lan.
İş görüşmem var benim ya. İş görüşmem var benim ya.
Ya Timur, kaç kere söyledim sana, neden anlamak istemiyorsun? Aa, Hasan'la tek gecelik bir şeydi. Hüseyin'le de cumadan cumartesi hafta sonunu bağladık yani. Beyefendi siz benim önümü mü kesiyorsunuz?
Hanımefendi niye sizin önünüzü keseyim? Siz de yolun sağından yürürseniz sıkıntı çıkmaz. Ben sağımdan yürüyorum, tamam?
O zaman bir de sağımdan yürüyecekmişiz.
Öyle yap.
Şuna bakın ya.
Aa, ay yandım. Vallahi yandım. Ablacığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sağımdan yürü diyorum ya ben sana.
Ya ama benim sağımı senin sağını söylemedin ki.
Lan niye sana seni benim sağımdan yürü diyeyim ya? Kendi sağından yürüyeceksin işte.
Bakın ben kimseye yürümüyorum tamam mı? Benim sevgilim var. Sen şimdi görürsün.
Ne diyorsun be? Aa! Yandım bak bak. Aa gözüm! Aa!
Terbiyesiz.
Oğlum sakın kimseye...
Allah! İnsanın gözüne biber gazı çıkılır mı? Biber gazı çıkılır mı insanın önüne? Üstümün başımın haline bak. İş görüşmesine gidiyorum lan ben. Marslan ne taraftaydı? Marslan!
Sıradaki. Sıradaki.
Benim.
Aa, Selim Bey.
Kusura bakmayın.
Selim Bey bu ne hal?
Vallahi kör oldum sandım. Gözüme biber gazı sıkıldı da kusura bakmayın.
İyi misiniz?
Daha iyiyim, daha iyiyim. Toparladım. Şimdi çok daha iyiyim.
Evet.
Nasılsınız? İyisiniz, hoşsunuz öncelikle.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Gecikmedim değil mi?
Hayır, hayır. Hiç merak etmeyin. Tam zamanında geldiniz. Selim Bey, öncelikle CV'nizi inceledik. İyi misiniz Selim Bey? Çok iyisiniz.
Kusura bakma.
CV'nizi inceledik. Eğitim, tecrübe, yabancı değil, muhteşem. Tam aradığımız kişisiniz. Neden bize başvurmak istediniz?
Çünkü kendimi ben bu pozisyonda çok...
Anladım. Haftanın 6 günü çalışıyoruz ama esnek çalışıyoruz. Öyle benim mesaim bitti, ben eve gittim yok. Yol, yemek, sigorta hariç 17.000 veriyoruz. 4.000'i elden geri alıyoruz. 3 ay deneme süreci diyoruz. Beğenirsek 6 ay daha deniyoruz.
Ay oğlum tam iş adamı oldu.
Eğer sizin için uygunsa...
Uygun.
Evet.
Uygun. Benim için uygun.
O zaman hemen giriş işlemlerinizi başla...
Durun! Bu işi alamazsınız.
Neden? Sendikalı mısınız yoksa?
Değilim. Ben sendikalı değilim.
Ha değilmiş. Değil.
Ya benim yeğenim yok mu Ezgi Hanım? O çalıştığı yerde zimmetine para mı geçirmiş? Astına mobbing mi uygulamış? Üstüne kafa mı atmış? Bir şeyler yapmış çocuk. İlkokul mezunu. Cahil işte, ne dersin? Ben de açta açıkta kalmasın, kurda kuşa yem olmasın diye bu pozisyonu ona uygun geldim.
Tabii ki müdür bey.
Ben?
Şöyle yapın, siz CV'nizi bırakın, biz size geri döneriz. Öyle değil mi Ezgi Hanım?
Evet, evet, evet.
Oğlum sakin.
Yani döneriz tabii. Niye dönmeyelim ki?
Alttan al.
Yani ne bileyim bir pozisyon boşalırsa falan değil mi?
Tabii, tabii yani. Önümüzdeki projeler için belki ararız sizi yani.
Havuz gibi düşünün.
Anne bir şey desene.
<laughs> Ay pardon ya, tutamadım kendimi. İşte sakin ol. Ne bileyim kimseye bulaşma. Ateş, barut falan mı demiştin? Ne demiştin?
O da gülüyor. Aa, sinirleri bozuldu herhalde.
Beyefendi, bir su pas. Hönkürüyor.
Çatlayacağım vallahi şimdi var ya.
Hakikaten siz neye gülüyorsunuz acaba ya?
<laughs> Duvardaki insan yazısına.
Aa, neden?
İnsan mısınız lan siz?
Ah.
İnsan mısınız lan siz?
O nasıl laf lan?
Aa! Neler yapıyorsun? Gel lan.
Müdür Bey!
Dediğim gibi biz size tekrar döneriz.
Hı hı.
CV'nizi bırakın.
Dönersiniz.
Tabii.
Tabii tabii, biz sizi muhakkak ararız.
Ararsınız. CV'm var zaten.
Var, var, var.
Tabii tabii. Havuz tabii.
O zaman
İyi günler.
iyi günler.
İyi günler Selim Bey.
Evet.
Kolay gelsin.
Buyurun lütfen Ezgi Hanım. Benim odaya geçelim.
Aa, oğlum bu ne hal?
Yo iyiyim anne. Bir şey yok.
Annem, aa, iyi misin?
İyiyim anne.
Nasıl geçti iş görüşmesi?
Anne, söylediklerinde haklıymışsın ya. Ortalık mayın tarlası gibi. Biz de ona buna çarpmayalım diye eşek gibi yaşıyoruz işte.
Ay estağfurullah oğlum, o nasıl söz?
Yok be anne. Hep ben alttan alıyorum anne. Trafikte herkese hep ben yol veriyorum. Ya inanır mısın yolda yürürken insanlara çarpmayayım diye hep ben çekiliyorum. İnsanları alttan ala ala en dibe indim ben anne.
Ah oğlum. Senin sinirlerin yamışmış. Kamışmış. Kötü olmuş işte. Ben bir sana Yasemin çayı yapayım. Tamam, sakin olursun. Sen gel hadi.
Hala sakin olursun diyor.
Hadi anne.
Tamam hadi.
Selim. Selamun aleyküm Selim.
Aleykümselam Hidayet abi buyur.
Ne haber, nasılsın?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Sizin bu daire 72 metrekare.
Doğru.
Buranın kirası 30.000 TL'ydi ya. Ben onu 75.000 TL yaptım. Siz de iyice düşünün, taşının. Baktınız ödeyemiyorsunuz, düşünmeden taşının.
Hidayet abi iyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş biliyor musun?
Doktor değilim oğlum ben. Bak Almanya'dan oğlum gelecek, kentsel dönüşüm, ben kendim oturacağım.
Tamam. Ne zaman gelecek? Ne zaman geliyor?
Almanya'dan mı?
Ha. Sen şurayı ne yapacaksın?
Uçakla ben...
Allah Allah. Ay senin anne. Anne yapma. Alttan al. Al. Aman alttan alttan vur lan. Alttan alttan.